Hayır yani ne işimiz var şimdi bizim dikim atölyesinde? Aa, perdeyi mi tadilat yaptıracağız acaba? İyi de bu düzelmez ki. Of, ne yapacağım ben?
Bana gece elbisesi yapacaksın.
Gece elbisesi derken?
Akşama otelde çok önemli bir davet var. Orada giyeceğim. Ona göre tasarla.
E, ama Monika Hanımcığım bu perde yanmış ya. Yani bunun ahı gitmiş, vahı bile gitmiş. Yani bundan toz bezi bile olmaz. Biz bunu en iyisi çöpe atalım.
Dün öyle demiyordun ama. Bu perdeden her şey olur diyordun.
O lafın gelişiydi canım. Yani perde perdedir, değil mi? E, aksiyona gerek yok. Zaten bunun kumaşı dikiş tutmaz.
Benim kıyafetlerimi de keserken bu kadar düşündün mü? Çat diye kestin, biliyorum. Şimdi de öyle yap. Çat diye kes, biç. Bana bir gece elbisesi yap. Yoksa yapamaz mısın? Akşama kadar vaktin var. Dışarı çıkmayacaksın buradan elbise bitmeden. Zaten asistanlarım buralarda olacak. He, elbisenin zencefilini de unutma. Başka bir alternatifim yok. Ona göre ya bu olacak
Ya da... Hayır yani anlamıyorum. Nedir bu gizem tutkusu? Biz de insanız değil mi? Gel iki çift laf edelim. Bir konuşalım bakalım ne istiyorsun anlat bana. Önce bir ben anlayayım. Ama yo, illa böyle fiyakalı çıkışlar olsun hep. Allah'ım ne olursun bugün de atlatayım. Vallahi senden başka hiçbir şey istemeyeceğim. Yani belki isterim ama onlar hep sonra. Söz. Tabii ben bunun altından tek başıma nasıl kalkarım? Kalkamam. Arkadaşlar, bugün benim son günüm. Ben bugünü birlikte geçirelim istedim. Ayaz, canım, sen benim hep yanımdaydın. Çok iyi bir sevgili oldun. Yani zaman zaman uyuzlaştın. Ama olsun, kalbin temizdi. Niyet önemli. Teşekkür ederim. Yani gönül isterdi tabii daha güzel günlerimiz olsun. Ama buraya kadarmış. Kısmet. Çoluk çocuğa karışsaydık.
Olmadı. Burcu, Sibel, siz hep çok iyi dost oldunuz bana. Güldük, eğlendik ama yolun sonuna geldik. Emre'ye ilk kere söyleyin sizi üzmesinler. Niye gülüyorsunuz acaba? Burada veda konuşmasını yapıyor arkadaşınız. Saygı.
Bitti mi canım?
Bitti canım.
Tamam. O zaman artık işe koyulabiliriz.
Hiç başlamasak mı? İmkansız çünkü. Umut yok.
Öykücüm, bir kendine gelir misin ya? Bak sen neleri başardın, bunu mu yapamayacaksın?
Evet canım benim ya. Sen neleri başardın ya? Ayrıca tamam bak bu hareketler sana çok yakışıyor falan ama... Yani ne olur biraz kendine gel. Üzme bu kadar kendini ya.
Şimdi ne istiyor kadın?
Hı.
Hazır mısın? Elbise. Ama bu canım güzel yanık perdeden elbise.
Yuh. Yani o da biraz fazla şey istemiş. Yani.
Ay neyse ya, halledeceğiz artık bir şekilde. Yani biz bu işlerden pek anlamayız ama sen ne istersen yaparız. Koştururuz. Sen sıkma canını ya.
Ya hakikaten yapar mıyız ya?
Yaparız be. Yaparız.
Öykü?
Al işte ya, ben de nerede kaldı diyorum bu.
Monika'nın asistanından öğrendim yerini. Bir ihtiyaç var mı?
Yok arkadaşım bir ihtiyaç falan. Eksik olma. Gerçi birazcık eksik ol ya. Git doğaya muaya fotoğraf falan çek. Bak kış da geldi artık sana malzeme çıkmıştır bol bol.
Ya Ayaz, kibar olur musun canım? Derin, çok teşekkür ederim. Özür de dileyemedim senden. Bir sürü iş açtım başına, affet.
Mühim değil. Olur öyle şeyler. Şimdi söyle bakalım bana, benim yapabileceğim bir şey var mı?
Monika dedi ki, zencefil, mencefil hep bir şeyler dedi ama ben anlamadım.
Zencefil mi?
Ha.
Tamam işte, zencefilli tavuk dünden.
Ne?
Oo, bir de inek olacaksın ha. Monika ne dedi? Aksesuar bir elbisenin baharatıdır. Zencefil gibi. Yani elbisene aksesuar bul diyor. O broşu bul diyor.
Ha.
Ha ya, uyu sen.
Bahsettiği broş bu. Da nereden bulacağız biz bu broşu?
Kıyafetini çok beğendim. Özellikle de o broş, melek kanadı.
Teşekkür ederim. Ee, ben bunu çok özel bir yerden aldım. Yani orada bir sürü çeşidi vardı ama ben bunu seçtim.
Ben bulurum.
Asıl ben bulurum. Sen fotoğrafı bana göndersene. O iş bende.
Sana da göndereyim diyeceğim ama.
Merak etme, hafızamda.
Bak, bende de hafızada. Merak etme.
Gerçekten bulabilir misiniz ya?
Evet.
Ay tamam bulabilirlermiş işte ya. Hadi tamam hadi siz gidin bulun. Hah.
Hadi hadi, hadi beyler. Siz gidin o broşu bulun, biz de burada kalıp neler yapabileceğimize bir bakalım. Olur mu?
Bana uyar.
Asıl bana uyar.
Hadi gidin, koşarak gelin. Bana broşu bulun.
Kız sana uyar mı? Burcu uyar. <laughs> Bana uyar zaten. Dünden uyar bana.
Hadi kızlar başlayalım bize.
Bakalım bakalım bakalım.
Bence fazla kendini yorma. Ben bir iki saate bulur dönerim.
Göreceğiz bakalım. Alo Emre. İtiraz yok. Dırdır yok. Hemen yanıma geliyorsun. Hayat memat meselesi. Acil durum.
Şeyma... Şeyma çok değişti baba. Bu sabah bana öyle bir baktı ki sanki başka birine bakıyor gibiydi. Yani sanki ben orada değilmişim gibi konuşuyordu. Nasıl da değiştik rolleri ya. Önce ben hayatıma devam ettim, o durdu. Şimdi o hayatına devam ediyor, ben duruyorum.
Ama hayat devam ediyor. Sen durursan hayatı ıskalarsın. Geçip gider yanından yetişemezsin. Kız doğru olanı yapıyor. Sen de aynısını yap. Mete, bak ben de aynısını yapıyorum. Aslında hepimiz, herkes aynısını yapıyor. Canımızı sıkan, bizi üzen çok şey var. Ama devam ediyoruz. Devam etmezsek yeniliyoruz çünkü.
Bugüne kadar Şeyma konusunda hislerim hep beni yanılttı baba. Hiç o yaptığı kötülükleri konduramadım ona. Yanılmışım. Şimdi yeni bir şey hissediyorum baba ama farklı bir şey. Yani başıma gelmesinden korktuğum bir şey. Zaten neden korkarsam başıma geliyor ya. Bence Şeyma'nın hayatında yeni birisi var baba.
Olabilir. Buna hazırlıklı ol. Kendini yıpratmayı da bırak artık. Lütfen. Kendini işine ver. Bir hobi bul, onu yap. Takılma bu kadar. Ben bunu senden rica ediyorum.
Kusura bakma, bilmiyorum işlerin yoğun muydu ama rahatsız ettim seni.
Yo hayır, hiç problem değil.
Senden bir şey rica edeceğim.
Hı hı.
Ee, Melek kanadı broşu. Hani dün geceden hatırladın mı?
Evet.
Ee, özel bir yerden aldığını söylemiştin. Bir sürü çeşit var demiştin. Şimdi benim de bir broşa ihtiyacım oldu da. Acaba beni oraya götürür müsün?
Yani aslında orası Önem Hanım'ın gizli yeriymiş. Çok fazla insan bilmezmiş orayı ama...
Aramızda kalacak. Söz veriyorum.
Vallahi bulursak burada buluruz Ayaz. Bak bu sokağın alayı öyle takıcılar, antikacılarla falan doludur.
Ya o adam bizden önce bulmamalı. Ne yapıp edip ondan önce bulacağız.
Aynen.
Başka çaremiz yok.
O adam henüz kiminle dans ettiğinin farkında değil abicim.
Hı, aynen. Aklını alırız oğlum biz adamı.
O adam kiminle dans ettiğinin farkında değil dedim ya. Ee, Öykü'yle dans ediyor olmasın?
Ne diyorsun abicim sen?
Hayır abicim anlamıyorum yani ya. Ne alaka? Ne istiyor bu adam bizim Öykümüzden? Yoksa ona karşı derin duygular mı besliyor?
Sen konuşmaya devam edecek misin? Ya bu adam benim asabımı bozuyor.
Tamam <laughs> sen sakin ol. Gel biz aramaya devam edelim. Gel.
Aşk denen bu şey var ya, öyle tuhaf ki sorma. Onsuz olmuyor asla. Nereden çıktı karşıma? En yalnız kalpler bile severmiş sonunda. Varsın eğlensin ruhumuz aşkın oyunlarında, günler geceler boyu Gamsızca. En yalnız kalpler bile severmiş sonunda. Varsın eğlensin ruhumuz aşkın oyunlarında, günler geceler boyu gamsızca.
Hoş bulduk. İşte şuradalar. Evet. E, göster bakayım fotoğrafı.
Gösteremem. Aklımda.
Telefonunda yok mu fotoğraf?
İkisi de yok.
Nasıl yani?
Yani telefon da yok, fotoğraf da yok. Ama fil şeklindeydi. Buldum galiba.
Ah, kolay oldu. <laughs>
Sayende. Teşekkür ederim.
Maalesef. Ya Ayaz kusura bakma. Ben burada buluruz diye düşünmüştüm ama.
Tamam, sorun değil Emre ya. Sen sıkma canını. Elinden geleni yaptın.
Eyvallah baba, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Eyvallah.
Evet beyler. Sanırım kaybettik.
İki kalp. Çalışmamın adı bu.
İki kalp. Çok güzel.
Çok.
Budur. Pardon. Size bir şey sorabilir miyim?
Buyurun.
Aşka inanır mısınız?
Yani evet.
O zaman kaderim sizin elinizde.
Boş mu? Bittim ben ya. Saçlarım da beyazladı değil mi? Beyazladı.
Hiç merak etme, çok güzel oldu.
Ay vallahi aynısından ben de istiyorum.
Ay gerçekten mi ya? Oldu değil mi? Oldu gibi. Ama hala bir eksiğimiz var. Zencefil.
Artık eksik değil.
Derin inanamıyorum sana ya. Harikasın. Çok sağ ol.
Bence hemen karar verme.
Ayaz. İki kalp. Derin. Ben galiba iki kalbi kullanacağım.
Tabii ki kalp ya. O, o filden hiç broş mu olurmuş?
Doğru karar Öykücüğüm. Tebrik ederim.
Şşt! Aman siz karışmayın be.
Ay evet bir susun bakayım ya. Ne diyecek?
Tabii ki. İstediğini seçebilirsin. Sonuçta senin elbisen.
Yine de çok teşekkür ederim.
Kalsın sende. Başka zaman kullanırsın.
Sanmam ama çok istersen kullanırsın.
Görüşürüz. Bol şans.
Görüşürüz Derincim. Ha belki de görüşemeyiz. Kim bilir?
Yalnız bir şey diyeceğim. Çok güzel bulmuşsunuz ha. <laughs>
Ayaz buldu.
Bulur tabii o ya. Kimin sevgilisi?
Evet kızlar, artık zencefilimiz de tam olduğuna göre hazırız. Yine hayatımı kurtardınız.
Öykü'ye bir alkış.
Bu davetlilerin hepsi gelecek mi şimdi?
Evet efendim, hepsine haber verildi, okey de alındı.
Güzel. Tam zamanında başlamasını istiyorum. Ne erken ne geç. Tam saatinde.
Yalnız gece kıyafetiniz hâlâ gelmedi efendim.
Sanırım kırmızı uzun elbisemi giyeceğim. Hazırlayın.
Şey, merhaba Monika Hanım. Elbiseniz hazır. Umarım geç kalmadım. İnşallah beğenirsiniz.
Tamam, çıkabilirsin.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.